Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yasaklanan reklamları izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen kulaklığımı takıyorum ve ardından yasaklanan değişik reklamları izlemeye başlıyoruz. Bunlar Türkiye'de, diğer ülkelerde yasaklanmış. Hep birlikte başından sonuna kadar izliyoruz ve ardından tepkimizi veriyoruz. Evet, ilkinden bence bu reklamdan sonra bayağı kişi Doritos yiyordur böyle parklarda falan. Abi çok iğrenç, çok kötü ya. <laughs> Bak bu sefer de dolu paket. Yok, bu sefer de boş paket değil mi? Oo. Anladınız mı mesajı? <laughs> Sonu mükemmel olmuş. Mükemmel bağlamışlar gerçekten. Bu ne abi? İnşallah korkunç bir reklam değildir yani.
When are you gonna get out of here?
Ne diyor?
In a while.
Korkuyor musun diyor. Ne diyor? Çocuk hapishanede mi? Nerede?
I gotta get back.
Yok, kadın hapishanede galiba. Olayı tam anlamadım şu an. Aa.
I love you too, baby.
<laughs> Evet, biraz farklı bakış açısı olmuş. Şöyle annelerimiz hani banyodan falan temizlikten çıkmıyor ya. Biraz güzel bir reklam olmuş. Bunu beğendim. Niye yasaklanmış anlamadım.
I'm thrilled to be here, Denise. Why don't we get started?
Absolutely.
So no one wants to play with dirty equipment. That's why you have to keep your balls clean.
Bu kadınlar ne abi? Futbolcu falan mı?
Problem is, bar of soap just doesn't cut it.
Futbol topu niye temizliyorlar?
See?
Bir de makineye atın.
Still dirty.
Well, how can guys clean their balls so that they're more enjoyable to play with?
Well, there's finally a tool that can really get the job done.
E bu niye yasaklanmış ki abi?
The Axe Detailer. Cleans your balls.
Yani bunun pek de bence yasaklanacak olayı yokmuş. Evet, ablamız böcek gördü. Abimiz hiç tepki vermiyor yani böceğe. Oo! Güzel olmuş lan bu. <laughs> Evet, bir Mentos reklamı çok garip yani. Niye Mentos böyle bir reklam yapmış bilemiyorum. Yok, Mentos sizi böyle uçurur. Ağzınıza atarsınız, pat uçarsınız. Galiba o anlam vermiş, anlamadım.
Hi, Mum. Hi, Linda. Hi, Linda.
Hiya, boys.
Ay.
New push-up bra. Amazing, eh?
<laughs>
Looking good, Mum.
Bunun amacın yani garip bir reklam <laughs> olmuş. İçtikçe rahatlıyorsun galiba. Anlamadım kolayı tam.
Oh, come here, you.
<laughs> Abi niye böyle reklam yaparsın ya? Gerçekten hani çözemedim. Yani bunun amacını çözemedim.
Group hug?
Evet, balonlar da gayet yerinde olmuş. Evet, burada ablamız yatakta yatıyor.
Last night was so perfect.
Abimiz de kahvaltı hazırlıyor galiba.
Especially when you said you were a vegetarian too.
Ee, olayı anlamadım ben. Ne oldu ki? Bunların hepsi hayal falan mıydı abi? Lan ne oluyor? Oo, içinden bambaşka biri çıkıyor galiba. Bayağı güzel reklam olmuş yani. Niye yasaklanmış ki? O adamlar da kadın olursa <laughs> ayı oldu. <laughs> Oo tamam, kadın da oldu. Yani bu niye yasaklanmış? Old Spice'ın böyle saçma sapan reklamları var.
Scott Ganshaw was never afraid of a good dare, or even a double dare.
Evet, kaşını kesti çocuk. Yanındaki çocuk böyle tepki verdi.
A dare made him a legend at Brunner Valley High and a pro basketball player for ten seconds.
<laughs> Bunun amacı ne abi? Böyle engelleri kaldırmakla ilgili falan mı?
Scott Ganshaw, we have three more dares for you.
<laughs> Tavuk dürüm reklamı çıktı, bu ne?
Mild Chipotle, Hot Habanero, Taco Bell's new one dollar Daredevil Loaded Grillers.
<laughs> Amacı neydi? Niye yasaktı ki?
Try all three today.
Evet, bir dolar arkadaşlar şu gördüğünüz.
Okay, here we are in Utah, and this is Sam and his Nissan Frontier.
İnanılmaz.
He's about to crush Devil's Bridge.
Oo, araba mı? Ne lan o?
Okay, watch the rocks. Okay, he's fine.
Çok hızlı değil mi? O araba harbi.
Are you getting this?
<laughs> Aa, karın içine gömüldü. Şimdi oradan çıkacak değil mi? Oha. Bu kesin lastik reklamıdır bak. yüzde yüz ya araba. Evet, Nissan araba reklamı galiba.
Midsize Nissan Frontier with full-size capability.
<laughs> Çok garip.
Innovation for doers.
Yani bu niye yasaklanmış?
Innovation for all.
Bunu anlamadım. Bunu bilen yoruma yazsın. Bence yasaklanmamalıydı.
Three Casa lights, please.
Bu ne abi? Gazoz olmayacağına göre galiba alkol falan. Acaba içtikleri an ne olacak? <laughs> Arkada bambaşka bir dünya.
You're welcome, everybody, to the back of the mind of Bill. See, I'm for real. We're delivering these M O P tactics. Cold. Here we go.
Altta da şey yazıyor işte on sekiz yaş altılara satılamaz falan.
So what are you doing tonight?
<laughs> Bak
Uh, nothing.
Do you want to go to a party <laughs> with me?
bak bak abimize bak. Tam bir avcı.
Yeah.
Tam bir yürüyen cinsellik.
We could just go to my place before and hang out.
Yeah, that sounds awesome.
Uh, hold on.
Oh, uh, I thought you were talking to me.
Oo, kız telefonla konuşuyormuş.
Can't always be smooth, but your beer should be.
Çok kötü olay.
With a specially lined can to seal in the taste, Keystone Light is always smooth, even when you're not.
Gerçekten senin bir serinlemen lazım. Bir soğuk su niyetine içmen lazım onu.
I'm really sorry about what just happened.
Oh, that's cool. I feel embarrassed.
Gene mi konuşuyormuş? <laughs> Çok iyi. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. En hoşuma giden bence buydu. Siz de arkadaşlar en beğendiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Şimdi arkadaşlar bir tane daha reklam var. Bu da Nintendo'nun bir reklamı. Nintendo Switch markasıydı galiba. Böyle oyun mar şey oyun oynanan alet markasıydı, öyle söyleyeyim. Atari tarzı. Evet, abi abiyle kadın oynuyor. Ablanın tepkiler bence hiç hoş değil yani. Bu olay çok da iyi yerlere gitmeyecek. <laughs> Adam da çok hoşlandı bundan tabi. Bak bak bak. Tam bir avcı ya. Tam bir bak. Tam net.
Bakalım devamında ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. İnşallah sonu kötü bir şekilde bitmez. Abla savuruyor. Savuruyor abla. Savur abla. Ve kazandı. <laughs> Adam kaybetti zaten. Ona odaklandığı için oyuna odaklanamadı.
Well done. I've got to just, um...
E bu kadar mıydı abi? Ha, yatak odasına çıktı galiba direkt. <laughs> Lan bu ne? Aa, karakterin... Abi çok kötü. Lanet olsun. Sonunda anladım ya. Abi çok kötü bir olay ya. Anlayanlar yoruma gelsin ya. Kapatmak istiyorum gerçekten. Hani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Aşırı garip bir şey olmuş. Evet arkadaşlar, bugün yasaklanan reklamları izledik. Sondaki reklam ve Doritos reklamı hariç pek de diğerleri yasaklanacak gibi değildi. Benim çok hoşuma giden reklamlar oldu arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.